Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Harika bir gün. Kapıdağ'dayım ve yanımda Volkswagen Amarok. Arkadaşlar bugün beni hayal bir test sürüşü bekliyor. Kapıdağ Yarımadası'nda hep gerçekleştirmek istediğim bir rota vardı ama cesaret edemiyordum. Cesaret edebilmek için Amarok gibi bir araca ihtiyacım vardı. Çünkü gerçekten çok zorlu parkurlar var. Biz Erdek'ten Amarok'la yola çıktık. İlk köyde arkamda gördüğünüz ocaklar. Bugün buradan devam edeceğiz. Size ilk Küçükova'yı göstermek istiyorum. Amarok'la da oraya ineceğim inşallah. Hep hayal ettiğim bir sürüştü. Çünkü bayağı dik bir yol. Hep birlikte size o güzel manzarayı da göstereceğim. Sonra Ballıpınar Köyü'ne gitmek istiyorum. Aslında Kapıdağ'ı böyle turlamayacağım da biraz daha böyle içine, ormanlara doğru gireceğim. Ballıpınar'da da Türkiye'nin en meşhur kırmızı soğanları üretiliyor. Çok tatlı ve lezzetli. Bulursak onlardan alacağız. Hatta Ballıpınar adı üstünde çok güzel balları da var. Sonra da eko orman turizminin yapıldığı bir yer var. Çok güzel bir orman, yeşillik. Oraya çıkıp biraz bisiklete binmek istiyorum. Zaten aracın arkasına da bir şeyler koydum. Bugün gerçekten bir hobi günü olacak benim için. Amarok hayallerimi gerçekleştirecek Kapıdağ'da. Çok da uzatmak istemiyorum. Hadi o zaman sürüşe çıkalım. Bu arada Amarok'un four Motion özellikleri benim için çok önemli. Bu hayal rotamı gerçekleştirmemde aracımın sadece pick-up olması değil, four Motion olması en büyük etkenlerden biri. Bu sayede bulunduğum yol koşullarına göre aracımın sürüş özelliklerini ayarlayacağım. Şimdi dört A modunda gidiyorum. Bu ne demek oluyor? Aracım otomatik olarak dört çeker. Daha konforlu yolculuklar için bu sürüş modu tercih ediliyor. Zaten yolumda asfalt yol bana en konforlu sürüşü sağlayacak. İstediğim hızda dört çeker özelliğini sistem otomatik olarak ayarlayacak. Gerçekten güçlü ve performanslı bir pick-up kullanıyorum. üç litrelik altı silindirli V altı motoruyla Amarok gerçekten çok güçlü. Tam iki yüz kırk beygir gücünde altı yüz Newton metre torka sahip.
Küçükova'ya gelmeden şimdi çok tatlı bir tepe keşfettik. Tabii ki Amarok'a güveniyorum. Bu güzel yoldan şöyle döneceğiz ve muhteşem bir manzara orada kesinlikle bizi bekliyor olacak. İşte budur ya. Arazide istediğin zorlu yollarda bile rahatlıkla gidebilmek. Wow, harika. Hayal bile edemezdim. Bu tepeden hep geçiyordum. Ama bir kere bile cesaret edemedim ve şimdi buradayım. İnanılmaz bir manzara. Marmara ayaklarımızın altında. Kapıdağ'dan Marmara Denizi'ni selamlıyoruz. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, macera dolu Kapıdağ turu devam ediyor. Küçükova ilk durağımız dedik ama küçük bir macera da yaşadık. Muhteşem bir manzarayı da gördük. Şimdi İlhan Köyü'ne girdik. Zaten buraya gelene kadar da irili ufaklı birkaç köy geçtik. Yaz bitince, okullarda açılınca burası kendisiyle baş başa kalıyor. Yeşilliklerin içinde çok güzel bir doğal yaşam var. Aslında buraya yerleşenlerin birçoğu da göçmen arkadaşlar. Rumeli'den gelmişler, göçmüşler ve yerleşmişler ülkemize. O mübadele dönemlerinde özellikle bu gelişler ve buradan gidişler olmuş. Şimdi Küçükova'ya gidene kadar yine böyle güzel sahil kasabalarından geçeceğiz. Tekneler, sandallar sahilde, limanda dizilmiş. İçeride de bahçecilik, zeytincilik, farklı farklı tarım işleriyle de uğraşıyorlar. Ve şimdi bu köyden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Küçükova'ya geldik. Benim için gerçekten bir sınav. Amarok'la bu çok merak ettiğim sahile birlikte ineceğiz. Evet arkadaşlar, tabii ben Küçükova'ya gelince heyecanlandım. Bir an önce bu yoldan Amarok'la inmek istiyorum ama doğru sürüş moduna da ayarlamam lazım. O yüzden hemen dört L'ye alıyorum. Bu ne demek oluyor? Dik yokuşlarda, engebeli offroad'da, daha müsait arazilerde, zorlu yol şartlarında açmamız gereken sürüş modu. beş kilometre saat hızın altında bu modu alabiliyorsunuz ve maksimum yirmi kilometre saat hıza çıkabiliyorsunuz. Sadece bu hız aralığında çalışıyor. O zaman diyorum ki hadi Küçükova'ya inelim. Evet, aracın zaten sarsıntılarından yolun ne kadar bozuk olduğunu da anlıyorsunuzdur. Ama ben rahatlıkla iniyorum.
Orada mısın? Bu sefer geliyorum. Arkadaşlar birazcık kuma inelim dedik. Şu an kumda gidiyorum. Hatta birazcık suyun içinden geçelim diyorum. Amarok suda da gidebiliyor. seksen santim derinliğindeki sulardan geçebiliyor. Tabii biz fazla geçmeyeceğiz. Burada eğlencelik zorunlu bir durumumuz yok. Ama size güzel görüntüler alacağımdan eminim. Arkadaşlar, mobilite demek özgürlük demek. Bunu vurgulamak için kurulmuş olan Women C O T Y, Women Worldwide Car of the Year'ın ben de Türkiye jüri üyesiyim ve Amarok'ta iki bin yirmi dört yılının en iyi pick-up aracı seçilmişti. Ben de bugün aslında bunun, e, gerçek bir örneğini yaşadım. Amarok sayesinde hep hayal ettiğim Küçükova koyuna inebildim. İşte mobilite demek özgürlük demek. Tasarımına baktığımızda önde X şeklindeki ızgara tasarımı gerçekten çok çarpıcı. Zaten sekiz çeşit rengi ve özellikle şu an yanımdaki derin kırmızıyı çok beğendim. Ön kısımdan çok güçlü ve heybetli duruyor. I Q Light L E D farları ise inanılmaz güzel aydınlatıyor. Özellikle dün gece Erdek'e gelirken bunun konforunu çok mu çok iyi yaşadım. Tabii ki akıllı farları sayesinde de e, uzun yolda inanılmaz rahat ettim. Yan tarafa doğru baktığımızda yine o güçlü çizgilerini görüyoruz. Zaten korumalıklar ve, e, lastikle olan mesafeyi de görüyorsunuz. Çünkü çok yönlü bir dört çeker kendisi. E, pick-up'a özel lastiklerimiz de oldukça dikkat çekiyor. Jant tasarımını da çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar arkaya doğru geçiyorum ama aracın uzunluğunu da böyle görüyorsunuz. Tam beş nokta üç metre uzunluğunda, gerçekten oldukça uzun ve yerden yüksekliği de bir nokta sekiz metre. Benim boyum bir yetmiş üç. Böyle kendimi küçük hissettiğim nadir araçlardan birinin yanındayım. Ve genişliği de iki metreye yakın, bir nokta dokuz metre civarı. Tabii tüm bu boyutlar, özellikle yükseklik ve genişlik arkadaki yolculara da inanılmaz bir konfor sağlıyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oturdum. Baş mesafem olsun, diz mesafem olsun oldukça iyi. Zaten boyutlarını size dışarıda söyledim. Özellikle yapısının da böyle düz olması, hani böyle dikdörtgen gibi iniyor olması da arkayı daha da ferah kılmış. Ortada bir kolçağımız var. Dilerse iki kişi daha konforlu bir şekilde de seyahat edebilir. Koltuklarımız deri ve çok rahat.
Bir de bol saklama alanları var. Gördüğünüz gibi burada cepler var. Yine önümdeki koltuğun arkasında da yer alıyor. Hemen ortada havalandırma, onun altında da iki yüz otuz voltluk bir priz, yanında da on iki voltluk yine bir güç ünitesi bulunuyor. Bu araç tabii ki e, sadece şehirde kullanmak için değil, doğada kullanabilirsiniz, şantiyede, işinizde kullanabilirsiniz, yük taşımak için kullanabilirsiniz. Her türlü zorlu şartlarda hem teknolojik olarak hem de konfor olarak, genişlik olarak size birçok imkanı sunuyor. Ve arkaya doğru geçiyorum. Pick-up kullanmak gerçekten ayrıcalık ama bence Volkswagen Amarok kullanmak hepsinden de ayrıcalıklı. İki kere anahtarınıza basarak perdemiz açılıyor. Kapağını da bu şekilde kolaylıkla indirebiliyorsunuz. Ben zaten bugün Kapıdağ'da gerçekleştireceğim aktivitelere yönelik bisikletimi, sandalyemi, masamı yükledim. Ama tabii ki bunlar benim hobilerim. Aslında bir nokta iki tona kadar yük yükleyebiliyorsunuz bu büyük, geniş, güçlü pick-up'a. Aynı zamanda da üç buçuk ton ağırlığındaki römorka kadar da çekme kapasitesine sahip. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki rotamız Ballıpınar Köyü. Ballıpınar'dan o meşhur kırmızı soğanlarından bulursak alacağım. Hatta inşallah bal da buluruz. Ondan sonra da Ballıpınar'dan Kapıdağ'ın kalbine doğru devam edeceğiz. Eko turizm alanına gideceğiz. Aslında e, şimdi denize sıfır mesafedeyiz. Biraz daha yukarıya doğru çıkacağız. Bakalım bizi hangi maceralar bekliyor. O zaman vakit kaybetmeden ben Amarok'a atlıyorum, yola çıkıyorum. Şimdi asfalt yola çıktığım için dört L modundan dört A'ya geçtim. Otomatik dört çeker olarak yol alıyorum. Aynı zamanda four Motion özelliği dışında hemen orta konsoldaki düğmeye bastığınızda sürüş modları karşınıza çıkıyor. Burada da normal, eko, çekme, taşıma, kaygan, çamur, tekerlek izi, derin kar, kum olmak üzere sürüş modları bulunuyor arkadaşlar. İhtiyacınıza göre onu da seçiyorsunuz. Ben tabii ki normal bir asfalt yolda ilerlediğim için normal modda gidiyorum. Yine four Motion'da iki çeker özelliği de bulunuyor. Arkadan iki çeker. Aracın en verimli hem de ekonomik kullanılan şekli iki çeker versiyonu. E, dilerseniz burada sürüş modunu da Eco'ya alıp daha az yakıt tüketerek yol alabilirsiniz. Daha sakin sürüşlerde.
Aracımızın yakıt tüketimine gelince üç litrelik motorumuz ortalamada sekiz nokta yedi ila on litre arasında gözüküyor. Çok ekstremlerde de hızlarda, harcamalarda on litreyi buluyor bu yakıt tüketimi. Tabii ki sürüş modlarınız, bulunduğunuz koşullar yakıtı etkileyecektir. Söylediklerim katalog verileri. Benim test aracımın dışında iki litrelik bir Amarok olduğunu da yine söyleyeyim. iki litrelik motora sahip, iki yüz dört beygir gücünde beş yüz Newton metre torka sahip başka bir Amarok, e, versiyonu da mevcut arkadaşlar. E, ama tabii ben daha güçlü olan altı silindirli iki yüz elli beygir gücündeki Amarok'u kullanıyorum. Bu arada Büyükova köyüne de gelmiş olduk arkadaşlar. Size böyle yol alırken aracımın biraz da teknolojik özelliklerinden, konfor özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu soğuk havada, güneşli ama kış ayazında en çok hoşuma giden ısıtmalı direksiyon ve koltuklar oldu. Bu arada koltuğum on farklı şekilde elektrikli olarak ayarlanabiliyor ve oldukça rahat. Ne kadar engebeli, zorlu koşullardan geçsek de vücudum en az şekilde etkileniyor. Bu bence önemli bir detay. Ben size şimdi biraz doğa koşullarında Kapıdağ'da tek başıma Amarok'la merak ettiğim, hiç cesaret edemediğim yerleri gösteriyorum ama Amarok aynı zamanda hem iyi bir uzun yol arkadaşı hem de şehir içinde de çok rahat kullanabileceğiniz bir pick-up. Öyle ki otomatik parktan üç yüz altmış derece geri görüş kamerasına sahip, hem bulunduğunuz yolun üzerindeki şartları size gösteriyor hem de çok iyi bir şekilde geri görüş kamerasıyla rahatça bu uzun aracı park edebiliyorsunuz. Sensörleri falan söylememe gerek yok. Aynı zamanda da aynı bir binek araçtaki gibi yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş tane, e, güvenlik asistanına sahip, levha okuma özelliğinden kör nokta gibi birçok uyarı sistemi de var. Bu da aracı kullanmanızı daha da kolay hale getiriyor. Dün ben iki buçuk saat kadar bir gece sürüşü yaptım. Bayramoğlu'ndan, evimden Erdek'e geldim. Yani akıllı farlarından tüm bu saydığım sistemlere kadar hepsi muazzamdı. Hiç yorulmadan ve büyük bir keyifle geldim. Teknoloji demişken dikey formdaki multimedya ekranı, dijital sürüş ekranı, e, gerçekten günümüzün ihtiyacını fazlasıyla karşılıyor. Zaten ben kendim Apple CarPlay'imi açtım. Yani telefonumu yansıttım. Rotama buradan çok rahat bir şekilde bakıyorum. Ekran kocaman ve geniş ve bence oldukça ergonomik. Altında da yine, e, bazı tuşların, işte multimedya açma, kapama, sensörler gibi tuşların da ulaşılabilir olması güzel. Ve bir de saklama alanları hoşuma gitti bu araçta. Hemen yanda hem torpido hem de torpidonun üzerinde bir bölme var. Kolu dayaması güzel. Hemen önünde yine içeceklerimi koyacağım yer. Bolca saklama alanı da düşünmüşler. Hatta şurada gözlüğümü koyma yeri bile mevcut. Dedim ya, binek araçtan farksız tasarlanmış bir pick-up Amarok.
Bir de ses sisteminden bahsetmeden geçemeyeceğim. Harman Kardon ses sistemi bulunuyor. Hemen burada subwoofer'ı da var, görüyorum. Yani hem hobileriniz, hem işiniz, hem de ailecek ya da bireysel kullanacağınız kişisel aracınız olarak düşünebilirsiniz. Bir de ben tasarımını çok sevdim. Çok heybetli ve güçlü duruyor. Ben bu araçla güzel gece elbisemi giyip çok şık bir organizasyona, davete de seve seve katılırım. Bu arada Amarok geniş bir araç ama inanın çok rahat bir şekilde dar yollardan da geçiyorsunuz. Şimdi işte küçük bir köye geldik. Nispeten yol çok geniş değil. İki araç yan yana böyle yavaş geçmesi gerekiyor. Beni hiç ürkütmüyor. Çünkü dediğim gibi hem sensörleri hem kamerası hem de şu görüş açıları, yani oturma pozisyonu yerden yükseksiniz. Aynaların genişliği o kadar iyi ki yola çok hakimsiniz. Bence sürüş keyfinin güzelliği biraz da buradan çıkıyor. Bu arada aracın geri görüş kamerasını da görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar muazzam. Çok rahat bir şekilde geri geri gelebiliyorum kameraya bakarak yolda. Ve hatta bayır çıkıyorum yani. Hem geri görüş kamerası hem de tepeden aracın görünümü gerçekten muazzam. Evet, şimdi de Turanköy'e geldik. Sahilden gelince böyle sahil köylerini görmüş oluyoruz. Aslında Erdek'ten direkt Turanköy'e inebileceğiniz kısa bir dağ yolu da mevcut. Ama ben Küçükova'ya inmek için bu yolu biraz uzattım. Turanköy'ü de çok severim. Burası da bir böyle balıkçı köyü. Nispeten diğer köylere göre erişimi kolay olduğu için daha böyle gelişmiş büyük bir köy. Ballıpınar'ın meşhur soğanları burada da satılır ve çok güzel balıkları, pavuryaları olur balıkçılardan. Alıp evinizde pişirirsiniz. Öyle Erdek'te, Kapıdağ'da çok diğer Ege yörelerindeki gibi lüks restoranlar aramayın. Daha mütevazi, kamping üzerine, e, pansiyon tarzı yerler bulunuyor buralarda. Ama bence kendine has bir doğası var. Bir de İstanbul'a sadece iki buçuk saat mesafede olması, özellikle Erdek'in, çok büyük avantaj. Evet arkadaşlar, nihayet sıradaki durağımıza geldik. Ballıpınar köyüne an itibariyle giriş yapıyoruz. Şu denize bakın ne kadar güzel. Sandallar da kıyıda dizilmiş. Yine bir balıkçı köyü. Ama bomboş. Yazın görseniz buraları. Bal var mı peki teyze?
Var, var. Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, işte bulduk. Şu an Ballıpınar köyündeyiz. Soğanlar kalmamış. Teyzenin söylediği gibi tem Ağustos ayında bitiyormuş. Şimdi zeytin dönemi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben o zaman gideyim size bir şişe alayım.
Tamam lütfen, sağ olun.
Zeytinleri şimdi topladınız, ayıklıyor musunuz?
Evet.
Boylarına göre mi?
Evet.
Boy boy oluyor. Bak bir, iki, üç, dört, beş.
Birazdan ıhlamur balım geliyor benim de, kestane balım, onu alacağım. Bunlar güzel gözüküyor, iri. Değil mi?
Evet, güzel. Evet, evet.
Kaç numara oluyor?
Bilmiyorum.
<laughs>
Onu herkes biliyor. Kuru fasulyemiz.
Kuru fasulye.
Kuru fasulyesi çok güzel.
Aman onu bir kere yedin mi hep ararsın.
Öyle mi?
Evet, gerçek.
Gerçekten ararsın.
Var mı?
Vallahi.
Evet.
Nerede ne alabiliyoruz?
Ah.
Burada vardı ama nerede var bilmiyorum.
Ben burada toplayacağım arkadaşlar her şeyi. Kuru fasulyeyi, soğanı. Evet, aslında Ballıpınar derken de bir Pomak köyündeyiz arkadaşlar ve Yunanistan'dan, Selanik'ten gelen Türklerin yaşadığı bir yer burası.
Selanik. Babalarımız oradan gelme. Atatürk'ün evlatları.
Arkadaşlar, fasulyemi ve balımı buradan aldım. İsminiz nedir?
Fatma.
Fatma Hanım. Ee, Ballıpınar köyündeyiz.
Evet.
Şu an zeytin hasatı yapıyorsunuz. Soğan hayal oldu. Teyzeler dedi ki yazın geleceksiniz.
Aynen öyle. Haziran'ın sonlarına doğru Temmuz tam en bol zamanı oluyor.
Peki o zaman bu güzel fasulyeyi de deneyeceğim. Çok methettiler.
Fasulyemizi de çok tavsiye ederim. Çok güzeldir. Herkes bir alan bir daha istiyor yani.
Süper.
Bir daha seneye tekrar fasulye almaya geleceksiniz.
Aynen. O zaman yazın görüşmek üzere diyorum.
İnşallah, inşallah. Her zaman bekleriz.
Hoşça kalın. Memnun oldum Fatma Hanım.
Görüşürüz. Neydi? Şey?
Ayça'nın Arabaları YouTube'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Tamamdır, tamamdır. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Rica ederim. Güle güle yiyin. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Ekoturizm güzergahına geldik arkadaşlar. Bu tarafta Kirazlı Manastırı, bu tarafta ise gölet var. Birazdan gölete doğru ilerleyeceğiz. Ama öncesinde şu uyarı tablosunu göstermek istedim. Kapıdağ Ormanı Ayı Yaşam Alanı'ndayız. Evet, önemli bir detay çünkü burada gerçekten kendileriyle karşılaşabilirsiniz. Bununla ilgili de bazı önlemler yazıyor burada, uyarılar var. Mesela ayıyı görürseniz yeterince gürültü çıkarın. Böylece ayı varlığınızı fark ederek uzaklaşır yazıyor. Ya da ayıya asla yaklaşmayın. Ayı kaçmazsa siz yavaş yavaş <laughs> geri gidin. Asla koşmayın ve ağaca tırmanmayın. Enteresan. Evet, eğer ayı saldırganlaşırsa, size yaklaşırsa da daha fazla gürültü çıkarın. Kollarınızı sallayın ve ayıya bir şeyler fırlatın. Evet, gerçekten çok ciddi uyarılar var. Yani Amarok'la cesaret ettik, nerelere geldik? Ayıyla Allah'tan şu ana kadar karşılaşmadık. Ben Amarok'a bineyim, göletime doğru gideyim en iyisi.
Evet arkadaşlar, Amarok'la yolculuğumuzun sonuna, Kapıdağ Yarımadası'nın kalbine geldik. Ekoturizm alanındayız. Yüksek bir rakımdayız. Size demiştim Küçükova'da deniz seviyesinden çok yukarıya çıkacağız diye. Şimdi tam da oradayız. Müthiş bir sessizlik var. Bol oksijen var. Gerçekten doğayla iç içe bir ortam. Amarok sayesinde bugün bu huzuru, bu güzel günü yaşadım. Şehirlerde yaşıyoruz. Zaten yoğun, gürültülü ve e, havanın da çok temiz olduğu söylenemez. Hepimizin böyle temiz havaya, doğaya, bazen kendimizle baş başa kalmaya ihtiyacı var. Bugün ben Amarok sayesinde bunu fazlasıyla yaşadım ve deneyimledim. Size demiştim, Kapıdağ Yarımadası'nda cesaret edemediğim yolları Amarok'la deneyimleyeceğim ve gerçekten de çok konforlu ve güvenli bir şekilde deneyimledim. Bugün de buradayım. Artık günün sonuna doğru geliyoruz. Burası çok güzel bir ekoturizm alanı. İster yürüyüş parkuru, ister bisikletinizle gezeceğiniz çok güzel rotalar var. Ben de birazdan bisikletle birazcık dolaşacağım. Evet, siz de eğer böyle güzel kaçamaklar yapmak istiyorsanız Volkswagen Amarok'u mutlaka deneyin derim. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.